Garten of Banban 8'in teaser trailerını beklerken Garten of Banban 0 diye hiç aklımızda olmayan bir bölümün official teaser trailerı geldi. Hatta 5. bölümün bile ne olduğunu bekliyorduk. Biz bunu Euphoric Brothers'a sorduğumuzda farklı bir şeyler deniyoruz demişlerdi. Peki bu 0 nereden çıktı? Şimdi sizlerle beraber teaser trailer inceleyeceğiz. Ondan önce ben hep şunu söylüyorum. Bu tarz oyunlarda ters köşe ihtimali çok yüksek diye bazı arkadaşlarımız da eleştiriyordu. Ama alın işte şimdi gördüğünüz gibi 8'i beklerken 0 geldi. En büyük ters köşeye olduk. Şimdi bununla alakalı her şeyi konuşacağız. Sizden de bu videoyu izliyorsanız eğer bir like atmanızı, aşağıya da sıfırla alakalı bir teori bırakmanızı istiyorum. Hemen şöyle en başa alalım, bir izleyelim, sonra teorilerimizle bir başlayalım. Gördüğümüze göre burası anaokulunun birinci katı arkadaşlar. Yani birinci kattan başlıyoruz şu an. Yani sıfır olduğu için muhtemelen okula ilk geldiğimiz anları göreceğiz. Burada Banban ve Nabnab'ın yüzüne dikkat etmenizi istiyorum. Özellikle burada dikkat etmemiz gerek. Bak ellerine bakın. Abi sanki bunlar çocuk versiyonu. Yani bunlar tam deneyle olgunlaşmamış gibi görünüyor. Bak görüyor musun? Burada Nabnab'ın dişleri. İki tane dişi var. Normalde Nabnab böyle değil. Bunlar bir çocuk versiyonu gibi sanki. Garten of Banban 0. İstek listesine şu an ekleyebiliriz. Evet, şimdi peki bizi ne bekliyor olabilir? Öncelikli olarak Euphoric Brothers'ın açıklaması, Steam'deki açıklaması da var. Arkadaş edinme fırsatı, yeni evinize hoş geldiniz şeklinde 0. bölüm böyle başlıyor. Yani burada hücrenizden çıkın, komşularınızla tanışın. Her şey, buradaki herkes seni seviyor ve arkadaşın olmak istiyor. Tabii ki biz bunun 8. bölümüne kadar geldiğimiz için bunların bizimle arkadaş olmak istemediğini çok daha iyi biliyoruz. Fakat dediğim gibi bu deneyler sanki daha olgunlaşmamış, daha küçük versiyonları, yani sıfır, her şeyin başlangıcı gibi görünüyor bu bölüm. Burası zaten anaokulumuzun birinci katı arkadaşlar. Yani en üst seviyede değiliz şu an. Şu an en alt katlarda değiliz. En üst katlardan birisindeyiz. Daha bu başlangıcın başlangıcı muhtemelen. Şu an evet gördüğünüz üzere Banban geliyor. Yüzünde çocuksu bir ifade var. Yani bir bebek Banban gibi görünüyor. Burada da Nabnab'ın gelip buradaki iki dişinin görünmesi buradaki bebek Nabnab'ı bize gösteriyor. Yani buradaki her şey sanki daha yeni başlıyor. Buradaki gizemleri, hikayeyi daha net anlayabilelim diye getirmişler gibi görünüyor burada. Peki buradaki masa. Şimdi özellikle burada odaklanmamız gereken yerler var. Niye özellikle buradaki masaya odaklanıldı? Mesela bu sınıf ama mesela bakın burada yerde mantarlar var. Yine burada Oyun oynayabileceğimiz şeyler var. Ama işte işin ilginç tarafı 8 mi önce çıkacak, 0 mı önce çıkacak? Bence 8 daha önce çıkacak. Çünkü Steam'de bununla alakalı ben bu videoyu çekerken 0. bölümle alakalı henüz net bir bilgi yoktu. Ve muhtemelen pek yakında yazıyor olacak birazdan. Sizler de girip Steam'den bakabilirsiniz. Steam'deki görselleri de ayrıca inceleyeceğim. Bunun için like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Şu an bu videoyu izleyen herkes bir like atarsa gerçekten benim için çok büyük bir destek olur. Ben de yeni videoyu en hızlı şekilde sizlerle paylaşırım. Burada bakın abi, diline bile baktığınız zaman yani burada bunların bebek versiyonları var. Dediğim gibi bakalım neler bizi bekleyecek. Şimdi şöyle tekrardan bir başa alalım. Tahtaları falan inceleyelim. Burada mekan, yani şu an Şerif Toadster değil ama sadece Nabnab ve Banban görünüyor. Ön planda Nabnab ve Banban olacak gibi görünüyor. Banbaleena, Stinger falan gibi maskotlarımız henüz yok. Şurada bir ışık parlaması var. Bu acaba neyle alakalı? Bir bakalım, orada bir anahtar mı var? Mesela buralar muhtemelen geçeceğimiz yerler. Bakın burada içerilerde biliyorsunuz ki bu kutuplarda genelde evler gibi olur ya. Kutup evleri mi derler bunlara? Tam ne derler bilmiyorum ama özellikle bu sınıftan çıktığımızda kapı açılıyor ve Steam'deki özellikle açıklaması da çok dikkat çekiyor. Ve aslında bakarsanız şöyle bam bam ve burada başka bir kapı burada görünüyor ve teori yapmak gerçekten çok zor şu an. Yani elimizdeki 45 saniyelik video ile ne kadar teori yapılabilir? O da ilginç. Garten of Banban 0. Bunu bize şu şekilde duyurdular. 4 gün önceden 8 ile başladılar. Yani bu 0 8'di. Yavaş yavaş 3 gün kala biraz daha bu 8'in ortası boyandı. Sonra yavaş yavaş 3 gün kala daha da boyandı. Ve yavaş yavaş 8 bölümünün ortasındaki çizgi tamamen sıfıra döndü. Ve bu şekilde ilginç bir şey var. Şimdi 0 var, beklediğimiz 5 var, beklediğimiz bir 8 var. Şimdi bunların hangisi, sıralama nasıl gidecek bilmiyoruz. Euphoric Brothers tabii ki de kesinlikle spoiler vermiyor. Ama oyun içerisinde biliyorsunuz ki bazı deney notlarını inceleyerek, bazı QR kodlarını inceleyerek bazı ARG videolarına gidiyorduk. Muhtemelen bununla alakalı da önemli çalışmalar yapılacaktır diye düşünüyorum ben. Ve burada yine bir sınıfın içerisinde bir öğretmen masası gibi bir şey sanki bu arkadaşlar. Bakın tahtayı burada görüyoruz. Masa burada var ve şu an baktığımda buralar özellikle bakın kameranın buralardan geçmesi, duvardaki bakın burada rengarenk sanki çukur gibi, tünel gibi, yani bir hani Poppy Playtime'da kaydırakla kaydığımız yerler var ya, sanki öyle bir şey olacak gibi görünüyor. Hepsinin farklı renkte olması, aslında şu ikisi aynı renk, bu kırmızı, bakın burada yukarıda bir tane daha var.
Burası muhtemelen oyun oynayacağımız yerde olabilir. Artık bilmiyoruz yani nasıl yapılır. Bakın burada yine bir sanki yemekhane gibi arkadaşlar burası. Sınıf değil de bir yemekhane gibi görünüyor. Bakın o duvarlardaki şeyler yine buralarda var. Ve muhtemelen buradan çıkıp gidebileceğimiz bir yer. Ve bu evlerin içerisi bizimle alakalı olur mu olmaz mı bilmiyorum. Tabii ki bu teaser trailer'da kamera geniş açıdan aldığı için bunlar çok küçük gibi görünüyor da bunlar büyük de olabilir yani oyunumuza baktığımızda. Bakın burada da bir tane mavi var. Burada muhtemelen bir bulmaca çözme gibi bir şey olacak gibi hissediyorum ben. Tabii ki burada sizin yorumlarınız, teorileriniz de oldukça önemli. Teorilerinizi yazmayı unutmayın. Çünkü diğer Garten of Banban videolarında sizlerin teorilerini de okuyacağım. Sizlerden gelen teorileri de değerlendireceğim. Ve bu şekilde bunların bir bebek versiyonunu göreceğiz gibi görünüyor. Ama işte nasıl olacak hikaye anlamında, yoksa yine bir hayal görerek mi gideceğiz? Farklı bir şey mi olacak? Bilmiyorum ama benim ilk teorim sanki burada deneyler, yani sıfır ne demek abi? Daha her şeyin en başlangıcı. Her şeyin en başlangıcında ne olacak? Bunlar yavaş yavaş deneylere dönüşmüş olacak ve yavaş yavaş olgunlaşacak. Çünkü biliyorsunuz ki arka tarafta özellikle bakın arka taraftaki müziği çok dikkatli dinleyin. Bu müzik bile bize önemli bir mesaj veriyor olabilir. Müziğe bakın şu an. Bu müzik neyin müziği? Bu müzik çok net bir şekilde arkadaşını getir gününün müziği arkadaşlar. İlk bölümden de biliyorsunuz ki kasetler vardı. Orada bir asansör vardı. Asansör düşmüştü ve oradaki kötü olaylar tamamen başlamıştı. İşte buradaki müzik de arkadaşını getir gününe ait olan bir müzik. Yani biz arkadaşını getir gününü nereden öğrenmiştik? Garten of Banban 1'de öğrenmiştik. Yani buraya herkes, öğrenciler arkadaşını getirecekti. Her arkadaşını getiren öğrenci ne olacaktı? Çok daha kalabalık, çok daha fazla çocuk olacaktı. Çok daha fazla çocuk da daha fazla maskota çevrilecek deney anlamına geliyordu. Daha çok givanyum sıvısı anlamına geliyordu. İşte bu arka plandaki müzik de çok net bir şekilde arkadaşını getir gününe ait bir müzik gibi görünüyor. Yani bilmiyorum ama bence bunun birinci bölümünü sanki tekrardan bir oynamak gerekiyor gibi düşünüyorum. 5. bölüm hala bir şey yok. Yani en ufak bir teaser trailer, farklı herhangi bir şey yok. Bir fotoğraf yok, paylaşılan herhangi bir şey yok. Steam üzerindeki fotoğraflarda değişen hiçbir şey yok. Ve burada gördüğünüz gibi Banban ve Nabnab'ı görüyoruz. Nabnab burada, Banban burada. Bunlar bebek versiyonu olarak gelecek gibi görünüyor. Umarım yakın bir zamanda artık 0 mı çıkar, 8 mi çıkar, 5 mi çıkar bilmiyorum ama arkadaşlarımızla biz birlikte bekliyoruz. Artık bir gameplay trailer'ın gelmesinin zamanı geldi de çoktan geçiyor gibi düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de teorilerinizi yazmayı, videoya bir like atmayı, her yeni videodan paylaşımdan anlık olarak haberdar olmak için de bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.